Merhaba dostlar. Yine bir ölüme yakın deneyimi size anlatacağım. Bu kez Laos'tan Budist bir ailenin çocuğu olan Yehn'in ölüme yakın deneyimi. Budist olması nedeniyle atalara saygı geleneği içinde inanç olarak büyütülmüş. Sonra Amerika'ya gelmiş eğitim için. Ve orada gene bir boşlukta hissediyor kendisini. Bir tanrı inancım yoktu. Yani geleneklerden gelen bir Budist inancım vardı ama onun dışında bir şeyim yoktu. Ve kampüs dışında öğrenci arkadaşlarımla bir evde kalıyorduk. Son derece toksik ilişkiler yaşadım. Son derece kötü haldeydim diyor. İşte umudum hiçbir şey yoktu, inancım yoktu. Ve çok kötü hissediyordum kendimi. Bir taraftan da işte Amerika'ya gelmiş olmak şeyiyle zaten Laos'tayken diyor Tanrı'nın Amerikan Tanrısı olduğunu düşünüyordum diyor. Yani bizim Tanrımız olmadığını da düşünüyordum diyor. İşte oradan sağdan soldan duyduklarımla ama bu şekilde olursa, bu şekilde inanmazsan cehenneme gideceksin diyorlardı diyor. Ben de şunu diyordum, yani bu hayat zaten cehennem. Aynaya baktığım zaman kendimi tanıyamıyorum. Yani şu anda benim hissettiklerim, kendime verdiğim acılar, hiçbir şekilde mutlu değilim. Hiçbir ilişkimde mutlu değilim, kendimden mutlu değilim. Bu mutsuzluk diyor öyle bir noktaya geldi ki sonunda işte bir şişe dolusu uyku ilacı ve evde ne ilacım varsa hepsini birden aldım diyor. İlacı aldığı zaman işte uzanıyor odasında ve bir tam ilaç tesir etmeye başladığı anda bedenini terk ediyor. Bedenimi terk etti diyor. E, ruhum bir şekilde bir karanlığın içindeyim diyor. Yani deldi matrisi diyor. Aşağı doğru gidiyorum. Bir karanlıktayım. Korkunç bir karanlık. Aşağı ve yukarı baktığım zaman diyor e, demir parmaklıklar görüyordum. Anladım, burası cehennem ve ben de bu kafesin içinde sonsuza kadar ceza çekeceğim. O arada dışarıdan böyle sesler, homurtular geliyordu. Onların şeytani sesler olduğunu farkındaydım diyor. Yani zebanilerin sesleri, korkunç sesler geliyordu diyor. O korku içindeyken birden bedenime geri döndürüldüm diyor. Ve hemen önce psikiyatristimi aradım, sonra doktor işte ambulans çağırıyor ve ambulans da hastaneye yetiştiriliyor. Hastanede midesi yıkanıyor ve kurtarılıyor. Ama deneyim burada bitmiyor. Evine geliyor, istirahat etmek için diyor. Yattım biraz uyumak için. Tam o esnada birden beden dışı deneyim.
Astral seyahat dediğimiz yaşamaya başlıyor. Diyor ki gene aynı şekilde bu defa gerçekten çok hızlı bir şekilde yatağa deldim, aşağı deldim, temelden toprağın içinde gidiyorum yerin merkezine doğru. Çok ilginç diyor. Demek ki mesleği jeolojiyle alakalı bir şey, eğitimiyle ilgili bilgi verilmemiş. Toprak katmanını görüyorum, kaya katmanını görüyorum, işte başka çürük bir katman görüyorum. Allah Allah, bunları ben yani meslek hayatımda deneyimleme imkanım yoktu, yakından görüyorum diyor. Yani onların içinden ruh bedeniyle beraber hızlı bir şekilde aşağı inerken çok karanlık bir ortam değil, bunları görebiliyorum diyor. Çok uzun süre indikten sonra bir çukura düştüm. Simsiyah bir çukura diyor. Tamam, burası yerin merkezi dedim. Ben burada cehennemdeyim. Ve o zaman aşağı hayata geri dönmüştüm ama bu kez tam cehennemdeyim. Ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Etrafımdan bir takım sesler var. Göremiyorum ama varlıklar da var biliyorum. İşte bak gördün mü? Tanrı seni sevmiyor. Tanrı seninle ilgilenmiyor diyorlar sürekli. İçimden bir ses geldi diyor. Hayır, bunlara karşı çıkman lazım. Hayır dedim diyor. Tanrı beni seviyor ve benimle ilgileniyor. Tanrı'ya inanıyorum dedim diyor. Onu dediğim anda diyor, yukarıdan o kapkaranlık gökyüzünden bir yırtılma oldu. Böyle bir ışık hüzmesi diyor. Işık hüzmesinde bembeyaz bir at ve üzerinde ruhani bir varlık. Ben diyor Hazreti İsa olduğuna inandım diyor. Geldi beni çektiği gibi aldı diyor. Aynı şekilde, aynı hızda evet dedim diyor. Şimdi bak geldiğimiz yoldan geri gidiyoruz. Biraz sonra beni evime ve yatağıma bırakacak dedim diyor. Hayır, evimi geçtik. Daha yukarı devam ettik. Ve her şey küçülmeye başladı. Dünya küçüldü, ev, şehir küçüldü, önce sonra dünya küçüldü. Sonra vardığım ilerisinin cennet olduğunu biliyordum. Yüzlerini göremesem de melekleri gördüm formlar içinde. Bir tür ilahi söylüyorlardı. Ve o andan itibaren kalbime müthiş bir sevgi doldu. Müthiş bir sevgiyle kucaklandığımı hissettim. Ama bir yandan da üzgündüm. Çünkü annem ve babamla vedalaşmamıştım, arkadaşlarımla vedalaşmamıştım. Annem ve babamı çok üzmüştüm, onlarla helalleşmemiştim. Tam onları düşünürken bir ses ki ben Allah'ın sesi olduğuna inanıyorum diyor. Bana dedi ki hayır, daha vaktin gelmedi. O anda çok hızlı bir şekilde bedenime geri döndürüldüm diyor.
Yenin deneyimi bundan ibaret. Ve ondan sonrasında hayatında ona göre bir çeki düzen veriyor. Şimdi de sağlıklı bir yaşam sürdürmeye devam ediyor. Bu deneyimin tabii önemli özelliklerinden birisi bir Budistin yaşamış olması. İkinci, bu yerin merkezine doğru giderken diğerlerinden, diğer deneyimlerden farklı olarak işte toprak katmanları, değişik katmanları görmesi, kaya katmanları vesaire. Hani bazı teorisyenler ya da bazı işte fikir sahipleri diyorlar ya, cehennem de yerin merkezinde, dibinde diye. İşte belki onun da bir işaretini burada görüyoruz. Doğruluğunu bilmiyorum tabii ki ama yaşananı anlatıyorum ben size. Ve bütün diğer daha önceki Howard Storm'un deneyiminde de hatırlarsınız. En korkunç bence cehennem deneyimi oydu ve bu alandaki çığır açan, ilk defa cehennem deneyimini anlatıp kitaplaştıran oydu. Orada da görmüştük gene. Orada da diğer varlıklar ona saldırıp onu yemeye çalışırken, zarar verirken, kötü kötü sözler söylerken işte hiç bilmediği, hiç inanmadığı Tanrı'dan yardım istediği zaman kurtarılmıştı. Burada benzer bir şey görüyoruz. Bunun en önemli tarafı ne biliyor musunuz? Rabbimiz bize şu mesajı veriyor aslına bakarsanız. Kim olursan ol, ne yapmış olursan ol, beni sevmeye devam edersen kurtulma ümidin olsun. Çünkü benim rahmetim gazabımı kuşatmıştır. Bunu hiç unutmayın. Bunun için kalbinizdeki çekirdek önemli diye düşünüyorum. Sanıyorum Yahya Kemal Beyatlı'nın da Ezansız Semtler diye bir hikayesini de anlattı. İşte diyor ki biz Fatih'in çocuklarıyız. Hani ezan sesleri duyarak, işte o atmosferi bir şekilde koklayarak büyüdük. Hiç inanmasak da, yaşamasak da yarın bir gün eğer dönmek istersek nereye döneceğimizi biliyoruz. Peki ya o işte Harbiye'nin, Nişantaşı'nın çocukları? Onlar hiç ezan sesi duymadan yaşıyorlar. Yani o dini atmosferden hiç temaslar olmadan yaşıyor. Onlar dönmek istedikleri bile zaman bile nereye döneceklerini bulamayacaklar. Bugün itibariyle böyle bir şey söz konusu değil. Teknoloji o kadar ilerledi ve iletişim o kadar arttı ki herkesin bir şekilde hakikatlerden payı var ve haberdar olmama ihtimali yok. Böyle bir durumda inşallah hepimiz ne zaman dönmek istersek, ben dini kastetmiyorum. Bunu biliyorsunuz. Din konusundaki inancınız sizinle Allah arasında. Ben iyi insanlığı kastediyorum. Bunun bir tek istisnası var ama Allah'a inanacak ve Allah'ı seveceksiniz diyorum. Elbette iman esasları işte bizim inancımıza göre kurtuluşumuz için şart. Ve onlardan birisi nedir? Bütün peygamberlere ve bütün kitaplara iman etmektir.
Yani bahsedilen 124 bin peygamberden herhangi birine inanmıyorsanız o zaman bile imanınız tam olmaz. İşte bu hususun önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında söylemek istediğim bir diğer husus da şu. Siz eğer inanmaya devam ederseniz ve ben onun için diyorum ya, nasıl telefonumuzun şarjı bir müddet şarjı takmazsak bitiyor. Rabbimizle irtibatı da bir müddet kesersek ondan gayrı düşüyoruz ve bağımız kopmaya başlayınca kendi başımıza bu dünya mücadele edebileceğimiz, başa çıkabileceğimiz, savaşabileceğimiz bir meydan değil. Mutlaka o irtibatı kurmak zorundayız. Mutlaka o irtibatın desteğini almak zorundayız. Kaynakla irtibatımızı kesersek varlığın özü o, oradan geliyor her şey. O zaman biz bu dünyada yalnız kalırız. Onun için diyorum sık sık ismini anın, ibadet edin, dua edin. Yani hiç değilse onu düşünün, teması kesmeyin. Ancak o zaman bu dünyanın bu zorlukları ve bu güçlüklerin içinden az hasarla çıkabiliriz. Ve sonuçta eğer bir gün dönmek istersek dönebileceğimiz kaynağı buluruz ve biliriz. Bir bayram geçirdik. Bu bayram yani herkes için aynı mıydı bilmiyorum ama bazıları için çok tatsız geçti. Rabbim herkesin sıkıntılarını içinden alsın. Rabbim bütün hürriyete kavuşmak isteyenleri hürriyete kavuştursun. Yoksulluktan kurtulmak isteyenleri yoksulluktan kurtarsın. Derdine, hastalığına çare arayanlara çare versin. Umutsuz değiliz. Ve gördük bir önceki videoda veya ondan önceki videolarda mucizeler her zaman mümkün. Siz inanmaya ve umut etmeye devam edin. Benim inandığım Allah, şefkati gazabını kuşatmış olan ve sonuç itibariyle sonsuz derecede merhametli olan bir Allah. Nasıl ki bir anne çocuğunu asla ateşe atmaya razı olmaz. Eğer o çocuk annesini biliyorsa nasıl annesi onu asla terk etmez, onun gibi Rabbini bileni, Rabbini seveni de Rabbi asla ateşe terk etmez diye inanıyorum. Onun için umudunuz bol olsun. Hayatınızı güzellikler içinde geçirin. İnanın, iyi insan olun, kötülükten uzak durun ve insanları, sadece insanları değil, bütün varlıkları sevin. Özellikle de mağdur durumda ve sizin şefkatinize, rahmetinize, yardımınıza ihtiyacı olanlara daha çok sahip çıkın. Kurtuluşun yegane çaresi bu. Bakmayın etraftaki kaosa, bakmayın etraftaki kıyamet gibi olaylara. İşte 2025 için şöyle kötü şeyler söyle, 26 böyle olacak. Bakmayın, sizin için önemli değil. Daha önceki videolarda da söyledim hep. Hepsi Rabbimin izni ve iradesi dahilinde oluyor.
Peki diyeceksiniz ki Rabbim niye bu kadar kötülüklere izin veriyor? Dedik ya, dünya evrenin en zor sınav yeri, en zor sınavın elbette bu kadar kötü ve ağır ve zor sorular olacak. Ama önemli olan bizim o sorulara rağmen dirayetimizi ve sabrımızı gösterip bu hayatın çirkeflikleri içinden, zorlukları içinden, sıkıntıları içinden kafamız dik, başımız dik ve gönlümüz huzur içinde, gönlümüz orayla irtibatını koparmayan, o wireless bağlantıyı hiç kesmeyen bir halde çıkmayı nasip edecek. Ben buna inanıyorum. Onun için umudunuzu hiç kesmeyin. İnşallah bu sohbeti hep birlikte, belki sizin dualarınız sayesinde. Çünkü toplu halde yapılan duaların o bu deneyimlerde görür ne kadar güçlü bir ışın hüzmesi halinde yukarıya çıktığını, İçinizdeki belki sadece birisinin duası bile, ki makbul olan dualar, en muhtaç olduğun, en zor halde olduğu zamanlarda yapılan dualar, birimizin duası bile hepimize yetebilecek. Onun için lütfen kolektif dua edin. Sırf bireysel dua etmeyin. Bütün insanlığa dua edin. Mesela ben dua ederken mutlaka diyorum ki ya izleyicilerimin dünyevi ve uhrevi sıkıntılarını gider ya Rabbi diyorum. Siz de öyle dua edin, birbirimize dua edelim. İnşallah ondan sonra cennetin en güzel yerinde birlikte oturup sohbet edelim. Rabbim bunları nasip etsin. İnanırsak mümkün ve iyi insan olursak mümkün. Hoşça kalın diyorum şimdi.